Kaldırıldı beyaz bayrak. Start verildi ve İstanbul'da ilk koşu başladı. Yarışın liderliğini iç kulvar avantajıyla 1 numaralı Akın Ata aldı. Yarım boy kadar dışına 7 numaralı Çevik Turbo geldi, ikinciliğe sokuldu. Ondan 1,5 boy geride üçüncülükte 6 numaralı Torkan var. Siyah sarı formalı safkan içeride dördüncülükte 9 numaralı Güzel Günler. 1-1,5 boy kadar geride 4 numaralı Macal Atım ortada beşincilikte. Onun dışında 11 numaralı Özdetay var. 2 boy geride 8 numaralı Eliza. Eliza'nın yanında 5 numaralı Maycengo. 1,5 boy geride 2 numaralı Ben Kuruş. 2 boy geride 3 numaralı Halil Batu son sıradaysa 10 numaralı Mukder sırasıyla Taylar son 800 metreye giriyor. 7 numaralı Çevik Turbo şimdi önde 2 boy farkla. İkincilikte 6 numaralı Torkan. Yarım boy kadar gerisinde Torkan'ın iç kulvarda 1 numaralı Akın Ada. Dışta dördüncülükte yeşil beyaz formasıyla 8 numaralı Eliza var. Yarım boy kadar geride ortada sarı lacivert formalı 9 numaralı Güzel Günler, dışta 4 numaralı Macal Atım, ortalarında da 5 numaralı Maycengo ve 11 numaralı Özdetay sırasıyla Taylar düzlüğe çıktı. 7 numaralı Çevik Turbo 5 boy yaptı farkı. Son 400 metrede bu farkla lider girdi Safkan. İkincilikte 9 numaralı Güzel Günler var. Dıştaysa 11 numaralı Özdetay son 200 metreye de 5-6 boy farkla 7 numaralı Çevik Turbo önde giriyor. İkinciliğe giren 11 numaralı Özdetay, ona en yakın olan Safkan, o da 5 boy geride. 7 numaralı Çevik Turbo son 100 metreye de 4 boy farkla lider giriyor ikincilikte. 11 numaralı Özdetay var son 50 metrede 2,5 boy farklı önde 7 numaralı Çevik Turbo. Özdetay geliyor. Çevik Turbo kazanıyor. 11 numaralı Özdetay ikinci. 9 numaralı Güzel Günler üçüncü. 5 numaralı Macengo dördüncü. 3 numaralı Halil Batu da beşinci oldu. Yarışı 7 numaralı Çevik Turbo Berkan Çığla'yla kazandı.